Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün sayfa altmış dokuz matematik ders kitabımızı birlikte yapacağız. Evet, kümelerle ilgili e, çalışmalarımız var. Kırmızı mercimek çorbasının malzemeleri, domates çorbasının malzemeleri, tavuk çorbasının malzemelerini görüyorsunuz. Evet, burada e, sevgili öğrencilerim, kırmızı mercimek çorbasında kullanılan malzemeleri K ile domates çorbasını D ile e, tavuk çorbasını T ile isimlendirmişler. Buna göre K ve D kümesini liste yöntemiyle. Bu ne demek? K ile D'nin birleşimi demek. Bunu da nasıl yapacağız? Bakın, kırmızı mercimek çorbası ile domates çorbasının her ikisinde olanlar demek. Şu kesişim olduğu için her ikisinde ortak olanlara baktığınız zaman her ikisine bakın tereyağını ne yapıyorsunuz? Ortak olarak görüyorsunuz. Su bakın her ikisinde var. Sonra baktığında bakın tuz her ikisinde var. Bir de karabiber bakın her ikisinde var. Diğerleri ortak olanlar değil. Bunları kesişim olarak ortak e, olarak ne yapacağız? Yazacağız. Onu da şöyle yazacağız. Evet, K kesişim D eşittir. Liste yöntemini açacağız. Yazacağız tek tek. Evet, tereyağı yazacağız. Su yazacağız. Tuz yazacağız ve karabiberi ne yapacağız? Liste yöntemiyle yazacağız. Aynı şekilde K ile T'nin kesişimi diyor. Yani şunu söylüyor kırmızıyla şunla T'nin her ikisinde ortak olanlar hangileri diye bakıyor. Şimdi bakalım her ikisinde ortak, yine bakın kırmızıya işaretliyorum. Tereyağı ortak. Evet, kırmızı pul biber bakın her ikisinde ortak. Evet, karabiber burada da var. Burada da var. Evet, su her ikisinde var. Yine gördüğümüz gibi bir de tuz her ikisinde var. Bunları ne yapacağız? Birleştirip buraya yine yazacağız. Onu da aynı şekilde K kesişim T liste yöntemi açıyoruz. Ne vardı? Evet, tereyağımız vardı. Şöyle biraz yukarı kaldıralım. Ne vardı? Kırmızı pul biberimiz vardı. Sonra karabiber vardı. Evet, sonra su ve tuz vardı. D ile T'nin e, sevgili öğrencilerim e, kesişimini istiyor şimdi. Bakalım birlikte. D ile T'nin bu ikisinin kesişimine baktığımızda tereyağlarını ortak olarak görüyorsunuz. Un var, un var. Başka tuz var, tuz var. Yuvarlak için alıyorum. Başka karabiber var, karabiber var. Evet, burada su da var. Suyu da şöyle alalım. Evet, başka tereyağını aldık. Unu, suyu aldık. Tuzumuz var. Bir de karabiber var. Evet, her ikisinde ortak olan bunlar var. Bunları da yapalım aynı şekilde. Evet, D kesişim T liste yöntemiyle. Evet, tereyağı aldık.
Un aldık. Su aldık. Tuz aldık. Bir de ne vardı? Karabiber var değil mi? Karabiber var. Şimdi üçünün birleşimini istiyor. Bunu uzun uzun bakmayalım. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada olanların tamamını yazacağız. Aynısı olanları yazmayacağız. Yani şunların tamamını baştan sona yazacağız. Ee, burada mesela olan e, mesela suyu tekrar yazmayacağız. E, tuzu mesela tekrar yazmayacağız. Karabiberi tekrar yazmayacağız. Bu e, K'da olmayanlardan ekleyeceğiz. Tavuk çorbasında da hem bunda hem bunda olmayanları ilave ekleyeceğiz. Uzunca bir liste çıkacak. Birleştireceğiz fakat ortak olanları birer sefer yazacağız. Mantığımız bu. O zaman şöyle yavaşça başlayalım. K birleşim D birleşim T. Evet, açıyorum liste yöntemiyle. Sizler de aynısını yazın. Ne var? Mercimek var. Sıradan yazıyorum şimdi. Soğan var. Patatesimiz var. Havuç var. Tereyağı var. Evet, suyumuz var. Domates var. Domatesin salçasını yazalım önce. Domates de var. Domates salçası da var. Evet, domates salçasından sonra evet, tuz var bakın burada. Evet, tuzumuz var. Karabiber var. Kırmızı pul biber var. Yani şöyle bakın. E, burayı öncelikle tamamını yazıyorum. Daha sonra burada olmayanları ekleye ekleye devam edeceğim. Yani uzun uzun uğraşmayalım diye söylüyorum. Evet, yan tarafa geçiyorum. Evet, ilave domates var. Un var. Süt var. Evet. Kaşar peyniri var. Tavuk var. Şehriye var. Bakın tekrar şuradan gördüğünüz gibi. Evet. Şehriye var. Evet, şurada limon. Evet, onu da ekliyoruz. Limon var. Şehriye. Ondan sonra limon ekliyoruz. Sonra kekik var. Olmayan. Tekrar. Evet, limon diğerlerini ekledik. Karabiber, kekik ekledik. Su, tuzu ekledik zaten. Tamam, ondan sonra da kekik ekliyoruz ve tamamlıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, bunların da tamamının birleşmiş hali bu kadar. Mercimek, soğan, patates, havuç, tereyağı, su, domates salçası, tuz, karabiber. Evet, kırmızı pul biber. Bakın domates ayrıyeten ekliyoruz. Un, süt, kaşar peyniri, tavuk, şehriye, limon, kekik. Bunlar da K, D ve T'nin birleşim liste yöntemi sevgili öğrenciler. Evet, sonra sayfa e, kaçmış? yetmişe gelmiş oluyoruz. Burada da sevgili öğrencilerim küme belirten. Şimdi küme belirten ne demek sevgili öğrencilerim? Net ifadeler olacak. Önce buna bakalım. Yani ortada e, Net ifadeler olacak. Bir de nesnel dediğimiz herkese göre e, nesnel ifadeler diyelim. Nesnel ifadeler herkese göre aynı olan olacak. Yani beğenme gibi, e, yani öznel nesnel dediğimiz Türkçedeki gibi düşünün. Nesnel olacak. Türkiye'nin bazı illeri, bakın bu net ifade değil. E, onun için bunu işaretleyemiyoruz. elliden küçük olan doğal sayılar. Bakın net olarak tanımlanmış matematiksel ifadeler zaten küme belirtir. Sınıfımızdaki iki metreden uzun öğrenciler. Bunları da ölçüp tek tek, yani olmayabilir, o zaman sıfır yazarsınız. Ama ne olacak? Net tanımlanmış. Türkçe'de yumuşak G ile e, başlayan e, kelimeler demiş. Bunlar da mesela e, tespiti e, zor sevgili öğrencilerim. E, bunu da ne yapacaksınız? Yani net bir ifade e, olmadığı için. Evet, en güzel romana bakın. Kişiden kişiye değiştiği için buna da çarpı atacaksın. İki basamaklı sayılar, bu matematiksel ifade herkese göre nettir. Sınavdaki kolay sorular bu kişiden kişiye göre değişir. Net değil. Sıfırdan küçük doğal sayılar. Evet, bu da e, normalde yok ama bunu da e, boş küme olarak ne yapacaksınız? İşaretleriz. Ve çift asal sayılar iki gibi mesela değil mi? Bunu da matematiksel e, sevgili öğrencilerim e, işaretleriz. Bir de ne var? Bakın pahalı dediği için bu da kişiden kişiye göre değişen, çok zengine göre pahalı olmaz. Size göre pahalı olabilir. Net olmadığı için bunu da bu şekilde işaretliyorsunuz. İki kolay bir soru. Elemanı ve elemanı değildir istiyor. Hemen bakalım yirmi bir M'nin. Bakın şu M'nin elemanlarını görüyorsunuz şunun içerisinde. yirmi bir bunun içinde mi? Hayır. O zaman yirmi bir elemanı değildir. on üç bakın içeride elemanı değil mi? Bunu elemanı yapıyorsunuz. on bir içeride bakın elemanı. Evet, yirmi yedi bakın içeride, bu da elemanı. on beş, on beş bakın dışarıda elemanı değildir. O zaman elemanı değildir. on dokuz nerede? Bakın bu da dışarıda elemanı mı? Değil. Bunu da elemanı değildir diye ne yaparsınız? İşaretlersiniz. A otuz altı sayısının çarpanları. O zaman nasıl yapacağız? otuz altının önce bir çarpanlarını şurada belirleyelim. Şurada yapalım. otuz altının çarpanları bir ile otuz altı var, iki ile on sekiz var, üç ile on iki var, dört ile dokuz var, altı ile bir de ne var? altı var değil mi? B'nin iki şu A'nın, B'nin iki yirmi dördün çarpanlarıymış. Bölenleriymiş pardon. Aynı şey zaten. bir ile yirmi dört, iki ile on iki, üç ile sekiz, dört ile altı. Başka da yok. O zaman bunları Venn şeması ile demiş. Şöyle A'yı yapalım. Şuraya da şöyle B'yi yapalım. Evet, bir var. Bakın e, otuz altı var. Hatta sırayla yapalım. Küçükten büyüğe sıralayalım.
Şöyle A'yı bir yapalım. Aşağıya doğru önüne şöyle yapacağız. iki yapalım. üç yapalım. dört yapalım. altı yapalım. dokuz var. on iki var. on sekiz var. Bir de ne var? otuz altı var. B'ye geldiğimizde yine bakın sırayla bir var. Noktayı sola koyalım. iki var. Evet, üç var. dört var. Sonra bakın altı, sekiz, on iki, yirmi dört. altı var. sekiz var. on iki var. yirmi dört var. Bunlar A ile B'nin Venn şeması ile gösterilmiş hali. Bir de kesişim ve birleşim kümelerini liste yöntemiyle istemiş. Yani şunu yapacağız. A kesişim B eşittir. Liste yöntemi yapacağız. Yani kesişim dediğinde her ikisinde de olanlar. Bak her ikisinde de olan birler var. Mesela iki var görüyorsunuz. üç var, dört var. bir var, iki var, üç var. Ee, sonra dört var. altı bakın her ikisinde var. sekiz yok. Evet, bir de on iki bakın ne var? Her ikisinde de var. Bunları e, kesişim olarak ne yapacağız? Yazacağız. bir, iki, üç, dört. Evet. yirmi dört yok. Evet, doğrudur. Şimdi birleşimleri yazalım. A ile B'nin birleşimini liste yöntemiyle yazıyoruz. Liste yönteminde birinin tamamını yazıyoruz. İkincisinde de olmayanları ekliyoruz. Aynı olanları tek sefer yazıyoruz. Yani bir zaten var mesela. Evet, iki var, üç var, dört var. Mesela birleşirken burada ne ekliyoruz? altıyı ekliyoruz. sekizi ekliyoruz. dokuzu ekliyoruz. Burada on ikiler var. on ikiyi ekliyoruz. yirmi dördü ekliyoruz. Bir de şurada pardon on sekizi ekleyeceğiz. yirmi dört sonra otuz altı ekleyeceğiz. Yani bakın bir, iki, üç, dört. Evet, altı. Zaten ikisinde ortak. Bunu tek yazacağız. Bakın sekizi buradan alacağız. dokuz ekleyeceğiz. Evet, on ikiyi aldık. on sekizi aldık. Evet, buradan yirmi dördü aldık. Sonra otuz altıya eklemiş olduk. Evet, bu da birleşim liste yöntemi. Gelelim sayfa yetmiş bire. Aşağıdaki liste yöntemiyle gösterilen kümeleri e, sevgilerim ne yapacakmışız? Ortak özellik yöntemiyle gösteriniz. E, yani açılımını e, yapacağız. Evet, A, E bunlar ne sevgili öğrencilerim? Bunlar sesli harfler değil mi? Veya ünlü harflerde e, diyebilirsiniz. Şöyle yapalım. K eşittir. Evet, alfabemizdeki ne deriz? Sesli harfler diye ne yaparız? Yazarız. Gelelim L'ye. L ne? iki, üç, beş, yedi ne olabilir? Ee, bunlar asal sayılar değil mi? iki, evet. Tek basamaklı. Şöyle yapabiliriz. Tek basamaklı asal sayılar diye yazarız. M'ye geldiğimizde ne yapabiliriz? sıfırdan dokuza kadar bakın bunlar ne? Rakamlar değil mi? Sadece bunlara rakamlar diye yazabiliriz. Evet. N'ye geldiğimizde ne var? Pazar, pazartesi, perşembe. Ee, bunları e, nasıl yazabiliriz?
Bunlar P ile başlayanlar değil mi? Evet. Haftanın günleri ve P ile başlayanlar. Evet. Evet. Haftanın şöyle yapalım. Haftanın günlerinden P ile başlayanlar. Veya haftanın P ile başlayan günleri gibi değiştirerek de yazabilirsiniz. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Bunlar ne sevgili öğrencim? on ikinin bölenleri değil mi? on ikinin çarpanları. Şöyle yapalım o zaman. on iki sayısının evet bölenleri veya bunu bölenleri yerine çarpanları aynı şey olduğu için çarpanları diye de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Devam. L ve T kümeleri ortak özellik yöntemiyle verilmiş. Buna göre S, L, S, T yani eleman sayılarını soruyor. Şimdi Atatürk kelimesinin harfleri. Biz bunu nasıl yazarız? Şöyle ok gösterelim. L liste yöntemiyle, A tek olarak bakın. A iki tane olduğu için tek yazacağız. T bakın iki tane olduğu için tek yazacağız. A'yı artık atlıyoruz. Evet, ondan sonra neyimiz var? Ü'müz var. Ü'müzü yazacağız. R'mizi yazdık. Daha sonra da K'yi yazacağız. A, T, Ü, R, K. Bakın tek A'ları bir sefer yazdık. T'leri bir sefer yazdık. Bu şekilde. Yani o zaman S, L'nin eleman sayısı kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oldu. Şöyle T'yi yapalım. Bu da neymiş? İsmi dört harften oluşan günler. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bir de ne var? Cuma var. O zaman S, T ne oldu? iki tane olduğu için bu da iki olmuş oldu. Bize şunu soruyor. S, L artı S, T. Evet, neydi? birinin iki beş, diğerinin iki iki idi. Topladığımızda yediyi ne yaparız? Bulmuş oluruz. altı. Aşağıda ortak özellik yöntemiyle verilen kümelerin ele, e, hangisinin eleman sayısı en azdır? Bak, on iki doğal sayısının e, çarpanlarını istemiş. Bakalım. Şöyle K eşittir liste yöntemiyle. Yukarıda var zaten. bir var, iki var, üç var, dört, beş, altı var, on iki var. Bu da kaç yapar? Sevgilerim şöyle S K eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Evet, L'yi yapıyorum şimdi. Ülkemizde görülen mevsimler. Bunlarda ne var? İlkbahar, yaz, evet, sonbahar, kış. Aslında artık nasıl oluyor? Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz diye söyleniyor. Artık yazmış bulunduk. Şöyle. Bu da nedir sevgili öğrencilerim? dört tanedir. Böyle altlarını çizelim. Bakın bu altı tane, bu dört tane. Gelelim M kümesine. Erzurum kelimesinin harfleri U'dan iki tane var. E var. R var. R'den de bir tane daha var. Z var. U var. R'yi tekrar ve M var. Bunları yazdığımızda bu da ne oldu? S M'nin eleman sayısı ne oldu? Bakın beş olmuş oldu.
D'de de N neymiş? Tek sayı olan rakamlar. Bunlar da zaten bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şöyle. Bunda S, N eleman sayısı bakın ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş tane oldu. Bize en azı sorduğu için altı, dört, beş, beş. O zaman şöyle dört olduğu için B şıkkı bizim cevabımız diye yazarız. Evet, bunu da burada tamamlamış olduk. Şimdi ünite değerlendirmeyi hemen bir sonraki derste arkasından geçeceğim sevgili öğrencilerim. Yazılılardan dolayı biraz gecikmiş olabiliriz. İlerlediğimiz sayfalar varsa yazmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.